Sen çocukluğundan beri neden eleştiriyorsun okulda falan?
Ben erken ergenliğe girdim. Bunu herkesin bildiği bir şey değil. Kemik yaşım daha ileride. Şöyle diyeyim, benim mesela suratım, vücudum falan hep kadınsıydı. Bu da benim elimde olan bir şey değil. Yani ben 12 yaşındayken falan da vücudum kadınsıydı. Hani hala öyle.
Evet.
Benim elimde olan bir şey olmadı bu hiçbir zaman. Suratım da aynı. Hani
Peki bazı kızlarda da bu böyle bir korumacılığa da giriyor. Mesela bir kilo almaya çalışıyorlar ya da üstlerini başlarını kapatmaya çalışıyorlar. Sen bu kadınsılığı kabullenmiş ve üzerine giymiş gibi de görünüyordun yıllardır.
kabullendim. Evet, çünkü öyle gözüküyordum ve bunun yüzünden o kadar çok eleştiri aldım ki kabul etmek zorunda hissettim.
Hı.
Mesela okulda kızlar benden nefret ediyordu. <chuckles> Nefret ediyorlardı.
Evet.
Ben her gün zorbalığa uğruyordum ortaokulda özellikle. Dış görünüşümden kaynaklı. Bayağı sinir olmuştum. Erkek olan arkadaşlarımda da şey gördüm, bana karşı bakışları değişti, konuşma tarzları değişti. Ben bir anda ortaokuldan itibaren bir obje gibi hissettim ve bu hayatımın çok uzun bir noktasına kadar kaldı. Çünkü herkes benden sadece dış görünüşüm odaklı konuşulunca ben de dış görünüşüme çok tutundum.
Anladım. Bunun altını dolduracak başka bir takım enstrümanlar bulamadın o zaman o yaşta.
Hiç ihtiyaç duymadım çünkü onları kullansam bile insanların tek ilgilendiği şey benim nasıl gözüktüğüm olduğunu düşünüyordum.
Sen okulda genelde zaten içe kapalı bir kızdın.
Evet.
Artı okuldan nefret ettiğini çok iyi biliyorum.
Nefret ediyordum.
Evet, okuldan nefret ettin hep.
Çok mutsuzum.
Onun için üniversite hayatında da çok hevesli olmadın. Zaten bir pandemi dönemi vardı.
Evet.
Sanat okumak istediğin için, dur şunu şöyle koyayım da daha rahat için. Sanat okumak istediğin için New York'taki bir okula başvurdun. Orada bir yedek listeye girdin.
Sadece 2 okula başvurdum.
İki okula başvurdun. Yedek listeye girme nedenin de çok iyi sunumlar yapmış olmana rağmen okul puanının kötü olması.
Notlarım kötüydü. Aynen.
Orada okul notlarım keşke daha iyi olsaydı, ben hiç öyle düşünmedim mi?
Yok. Hiç öyle düşünmedim. Çünkü okul o kadar beni mutsuz eden bir şeydi ki bana zorla hiçbir şey yaptırılamaz, bunun farkındasın.
Evet.
<chuckles> O yüzden küçükken eğitim hayatı bana şöyle uymuyordu. Tanımadığım insanlar bana bazı kurallar var diyor. Ben bu kurallara katılmıyorum. Sorgulama hakkım yok. Ya da hiçbir şekilde bir şey merak etmediğim bir şeyi ben öğrenmek mi zorundayım falan. Bunların ya bana göre bir şey değildi eğitim.
İlginç. Şimdi işte sen farklı bir jenerasyonsun. Yine altını çizmek isteyeceğim. Benim jenerasyon ve benden önceki jenerasyonlarda işte mutlaka oku altın bileziğin olsun konusu bizim kafamıza o kadar kazınmış bir mevzuydu ki farklı işler yapmak isterken, örneğin ben işte konservatuvara gidecekken anneannenin ısrarıyla hani mühendis olmam lazım o zaman deyip ona göre bir şeyler okudum.
I hı.
Ama tabii ben okumayı seviyorum. Ben eğitim sevdiğim için ve her alanda eğitim almak gibi bir hobim olduğu için öyle eğitimler almış olmayı da faydalı buldum.
Evet.
Hani beynimin fizik, kimya ile alakalı kısımları da gelişmiş olsa bana ne zararı olur ki? Ben hala kendimi iyi hissetmek istediğim zaman bir şey öğreniyorum. O da benim kendimi rahatlatma metodum.
Hı hı.
Böyle birisi olmama rağmen bir anne olarak Size şu dersi alın, bu dersi alın, şu okullara gidin falan filan dememiş olmamdan memnun musun?
Hiçbir zaman yapmadım.
Yoksa bambaşka, öyle mi?
Çok memnunum, çıldırırdım. Yani bazı insanlara zorla bir şey yaptırılamıyor. Ben o insanlardan biriyim.
Çünkü zaman zaman hadi bir öz eleştiri yapayım ya da bir itiraf bu. Bakıyorum hani benim kuşağım, benimle beraber anne olan diğer arkadaşlarımın çocuklarına bakıyorum. Onlar bu konuyu da o kadar ısrar edip çocukların başında o kadar boza pişirdiler ki gitti herkes birkaç üniversiteden mezun oldu.
Ha. Ve ne oldu?
Çoğunluğu yurt dışında, çoğunluğu yurt dışında.
Ve ne oldu?
Herkes kendine yurt dışında bir hayat seçti.
Ve yani ben böyle düşünüyorum. <laughs>
Bilmiyorum siz de mesela işte şimdi burada bazı öğretim görevlileri, öğretim üyeleri, okullardan bazı profesör tanıdıklarım var. Üniversite hayatının çok ciddi tehdit altında olduğunu söylüyorlar. Bu beni çok üzüyor. Benim kendi eski okulum Boğaziçi Üniversitesi'nin şimdiki hali, başına gelenler, diğer okullar, işte Marmara Üniversitesi.
Ay, evet.
Bakıyorum yani Türkiye'nin en güzide anılan okullarının son 20 yılda başına gelenler benim üzüntüyle takip ettiğim bir yerde. Bununla birlikte insanların ben eğitim almalarını çok saygıyla karşılıyorum.
Ben de.
Bunun peşinde koşmalarını, diploma peşinde koşmalarını saygıyla karşılıyorum. Bugün imkanım olsa ben yeniden üniversiteye dönerim. Yeni bir dal okurum. Kesinlikle, kesinlikle. Ama sen ve ablanın bu konudaki ısrarcı olmayan tutumlarını da saygıyla karşılamayı ben bildim.